Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapıyoruz. Chat'e yazacaktım, vazgeçtim çünkü chat'e yazmakla uğraşırsam bayağı bir zamanımı alırdı. İnşallah doğru paylaşabilirim. Doğru paylaşacağımdan da emin değilim. Bu arada tek benim olma sebebim server açmam. Server açma sebebim insanların beni itmesi yani. İtiliyorum. Ben normalde şey oynayacaktım. Neydi adı? Şu şaplak kulesi oynayacaktım. Onda serverlar 10 Robux olduğu için oynayamadım maalesef. Robux kazanma oyunları yükleyeceğim ya da Robux alacağım. Para biriktirip. Neyse arkadaşlar. Buralar ben daha yeni geçiyorum. İsterseniz hızlandırayım buraları. Ya da yok. Hızlandırmayayım. Neyse. Zaten 3 dakikalık bir şey yani. Olabilir ya falan. Bu arada arkadaşlar kovulan sığınağı da oynayacağım ama kovulan sığınağında yabancılarla oynayacağım. Sebep oynayacak kimsem yok. Ve kardeşimle de oynayabilirim bu oyunu. Zafer'im bir bununla. Bunun ikincisi varsa yarın gelebilir. Haber olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi hızlandırma bilmediğim için hızlandırsam da hepsi hızlandırılıyor. Mantıken hızlandırma yapamayacağım. Yapacağım. Nasıl değilsem artık. Arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. En sevdiğiniz diziyi yazar mısınız yorumlara? Benimki Sahipsizler, sonra Yalı Çapkın'ı izlemeye başladım. Yalı Çapkın'ı bitirdim. Şimdi de kardeşlerime başlayacağım. Görüyorsunuz nasıl bir film severiyim. Evet arkadaşlar. Biraz geç başlamış olabilirim ama geç başlamamın avantajı var. Bölüm beklemeyeceğim. O yüzden şanslıyım bir oran. Burada sesim çok az çıkıyor, farkındayım. Neyse arkadaşlar. Ben konuşurken buraya geldim hiç fark etmedim. Ve burada ikinci parkura geçirdim. Şimdi parkur yapayım mı? Biraz zor gibi ama arkadaşlar ya. Düştüm. Arkadaşlar şimdi anladım. Oyun sonuymuş. Yani oyun sonuymuş. Aslında bu fark etmedim. Bilmiyorum, çok ilginç bir hareketti. Ne bileyim arkadaşlar, orada fark etmedim. Burada da fark etmeyeyim dedim. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bu arada ben sesime ses değiştirici koydum. Şimdi bay bay. Sizleri seviyorum. Koyma sebebimi söyleyemiyorum maalesef.